Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Barbie sürpriz kutusu açıyoruz.
Ama bir tane daha da var. Ben vermiyorum acaba.
Ya niye vermiyorsun ya? Neyse. Aç bakayım onu. Şunu kenara koyuyorum arkadaşlar.
Açtım.
Nasıl da hızlı açıyor. Aç şunu. Aa, dur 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 açma. Şu Barbie'leri gösterelim.
açılması kolay.
Bakın böyle bir tane Barbie var. İki tane Barbie. Burada da bir tane Barbie var. Burada da üç tane Barbie var. Burada da üç tane Barbie var. Yapılma kılavuzu.
Evet.
Oyuncak şöyle açayım. Açtık.
Arkadaşlar böyle bir şey çıktı.
Başka ne var bakayım.
Bu bir de şöyle çıktı.
Başka da Barbie'li bir bant.
Bir tane de stickerları vardı.
Dur bir şu sticker nerede?
Sticker bilmiyorum.
Sticker'ı kaybettik. Sticker var. Şu aşağıdaymış. Biliyoruz biz bunu çok açıyoruz.
Bir tane de şeker çıktı arkadaşlar.
Dur göstereceğim.
Bir tane de şeker.
Bir tane şeker çıktı arkadaşlar böyle.
Evet.
İçinde şeker var.
Evet.
Bir tane sticker çıktı.
Bunu en son açacağız arkadaşlar.
Sticker çıktı.
Şuradaki şekeri.
Sticker çıktı.
Gözün gözükmüyor. <laughs>
Barbie ile şey var.
Arkadaşlar bu arada bir tane daha sürpriz kutusu var.
Barbie yazan. Evet gösterdik.
İki tane.
Böyle bir şeyler çıktı. Dur şu Barbie'yi buna yapıştırayım.
Ah.
Ay yamuk yapıştı. Ay yırtıldı be. Neyse yırtıldı arkadaşlar. Boş verelim. Ama yamuk oldu diye bir şey de olmaz.
Bir tane de şöyle Barbie'li kalpli var. Barbie'li kalpli.
Tamam, Barbie'li kalpli var. Aselcim bir ver onu.
Al.
Bir tane de şöyle şey var, sticker. 3 tane Barbie var. Al bakayım bunu sen olsun. Şekeri açma şimdi. Şimdi bu şeyi de şuraya
Bantlayayım mı?
Buraya evet.
yapıştıracağız.
Bantlayayım mı elimi?
Yok asla bırak onları.
Ha?
Ecem.
Ecem bantlayayım.
Yok Aselin o. Bantlı. Şimdi arkadaşlar şimdi böyle bir şey var.
Evet arkadaşlar.
Ama çok değişik yapılışı var. Biz bunu nasıl yapacağız?
<laughs> Nasıl?
Yapılışını da göstermiyor ki de.
Galiba bu buraya.
Ha, buldum tamam. Şu şöyle buraya gelecek.
Nasıl olmuş bakalım.
Şu şekilde. Ama bir dakika. Heh. Barbie'yi nereye oturtturacağız?
O 16.
Lan nasıl buldum bunu? Barbie'yi nasıl oturtturacağız? Tamam Barbie şöyle. Hayır Barbie.
Bir saniye arkadaşlar, bunu yapamadık.
Ya bak. Arkadaşlar buldum ben ama bunlar dinlemiyor ki.
Aa, bunu altına yapıştıracağız. Bak.
Şimdi bak bunu.
Bunu bunun altına yapıştıracağız. Sana yapıştıracağız galiba. Yapamadık arkadaşlar.
Ama bu da burnunun üstünde duramaz ki. Şey gibi aynı. Nasıl takacağız?
Bir şey olmaz yani.
Aselcim buraya gel. Gözükmüyorsun.
Ay.
Videomuz kötü gözükecek yoksa. Heh, takabildim bakın.
Ama şimdi takamıyoruz arkadaşlar.
Takabildiğim de.
Arkadaşlar bu oyuncaktan sonra size sticker'ı göstereceğiz ama belki siz göremezsiniz. Sticker,
İşte çok güzel bir şey.
sticker yapıştırmış <laughs> arkadaşlar. Gösterecektim ama maalesef.
Çok güzel bir oyuncak ama düşmese çok güzel olacak.
Ama çok garip bir oyuncak.
Aynen ya. Sallanıyor mu Barbie? Ne yapıyor ki böyle oyuncak? Neyse bunu boş verelim.
Neyse arkadaşlar. Şimdi şekerimizi açıyoruz.
Şöyle bak, dur bir dur biraz Elif'sin. Şöyle bir şey var. Şu kalpli bir şey. Bir de üstünde Barbie var. Şurada da böyle sivri gibi bir yer var ama sivri değil. Buraya koyuyorsun bunu. Sonra sallanıyor.
Evet anne.
Böyle, ha anladım şimdi. Böyle koyuyormuşuz. Çalan saat şey gibi sallanacak herhalde. Şunun gibi. Ay.
Ay neyse boş ver.
Bakın arkadaşlar böyle bir düğme.
Arkadaşlar artık bunu açıyoruz.
İşte böyle. Böyle olacak. Bir çekil Asel, görmüyorlar. Böyle. Aselcim gelin bir birazcık gelin.
Şimdi şekeri açıyoruz artık.
Evet, şekeri açıyoruz. Şekeri ben çok merak. Niye dibinize giriyorum ben? Oturalım bir ya.
Açıyorum.
Açılmıyor. Benim dişleri de fare götürmüş.
Ben açıyorum.
<laughs>
Çok yedin işte.
Buraya dökelim.
Aa, normal grejeler.
Aa arkadaşlar. Kaç tane var?
Dur bir bölüştürelim.
Tadına bakıyoruz arkadaşlar.
Bölüştürelim dur bir.
Evet ilk önce bölüştüreceğiz.
Bir bana, bir sana. Bir sana, bir bana. Bir sana, bir bana. Bir sana. Sana verdim, kaç tane oldu senin?
2.
2. Bir bana, bir sana, bir sana.
Ben.
Hı.
Ama ben de 3
Şimdi
3 tane anne.
tane.
senin 3. Ama ne yapalım?
Sen ye. Çünkü sen YouTuber yiyorsun.
Ben aldım.
Evet.
Şimdi ben bunun tadına bakıyorum.
Ben turuncunun arkadaşlar.
Ben de. Çok güzel.
Çok güzel.
Arkadaşlar normal şekerlerden.
Hı hı. Böyle grajılar var ya hani.
Şimdi
Onun tadı daha çok değişik.
Şimdi arkadaşlar bunu açıyoruz.
Şimdi ver bakayım. Bunu da Elif Su açacak. Asel'in hakkı bitti.
pembe şöyle.
Ben hepsini direkt attım. Pembiş de attım.
Evet arkadaşlar. Bakalım acaba içinden ne çıkacak.
Aç bakayım.
Çok merak ediyorum.
Evet, Elif Sucuk açıyor. Elif Sucuk açıyor.
Aa, kutusu yırtıldı.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar kutusu yırtıldı. Açıldı.
Bunları böyle yapıştırmışlar ya, o yüzden yırtılıyor, böyle şey olmuş.
Yırt bence.
Şöyle yırttım. Böyle aynı resimler var bildiğiniz.
Aynı resimler arkadaşlar. Çünkü aynı kutular ve aynı resimler.
Yani aynı fark, aynı markada. Bu arada markası da arkadaşlar Josoy Box.
Yani
Şöyle bakın şurada yazıyor.
şurada.
Josoy Box.
Ama size ters yazılı olabilir.
Şöyle kutusu. Aynen.
Şimdi bir tane sticker çıktı arkadaşlar.
Sticker. Bunu da Elif Su alacak. Elif Su'nunkisi daha güzel alsaydı.
Benim.
Göster bakayım.
Arkadaşlar bakar mısınız şunun tatlılığına?
Bak nasıl hemen çıkıyor. Hemen çıkıyor arkadaşlar. Güvenin. Bunlar stickerları da şey yani dövmeleri de aynı şey gibi.
Evet.
Zararsız. Gerçek değil yani.
Yine aynı oyuncak çıktı. Bakar mısın şuna?
Aynı şeker.
Arkadaşlar aynı oyuncak çıktı.
Bir de aynı şeker çıktı.
Bir dakika. Aynı. Artık ne yapalım?
O da bizim olur artık.
Aynen senin olacak yani. Seninkisi birazcık kötü oldu ama. <laughs> Yine aynı şeker çıktı tabii.
Aa, nerede bunun şekli? Arkadaşlar bir tane daha şeker çıktı.
Yani tabii aynı.
Bunu birlikte.
Ben bundan yine alacağım arkadaşlar.
Evet.
Birazcık karışık oldu videomuz. Aselcim gidip durma yani. Hem şöyle bir de kalkıyoruz ya biz alışıyoruz. Böyle bütün videolarımız böyle şey oldu ya.
Arkadaşlar yine aynısı çıktı. Bunu yapmamıza gerek yok.
Hı.
Çünkü az önce gördünüz nasıl yapıldığını.
Ama şöyle gösterelim. Böyle bilekliği de var. Şu şey de var. Şu şey ne ya? Ha bu çok güzelmiş. Bu çıksaymış. Ya da şu saat çıksaymış. Bakın şurada da yapılışı. Biliyoruz yapılışını. Şimdi bakın arkadaşlar. Yani dolan
Yine aynı stickerlar çıktı arkadaşlar.
yani aynı çıkacak yani. Yani çıkacak. Getir sticker'ın.
Bunu koyalım.
Sticker'ını yapıştıralım.
Yapalım şimdi.
Şimdi yapacağız. Göstereceğiz. Bir dakika. Biz yapıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar yaptık şimdi. Çocuk biraz yamuk oldu Barbie.
Böyle. Bir dakika arkadaşlar.
Düşüyor.
Yani zaten stickerların hepsi şey oluyor. Nasıl koyuyormuş ki şeyi? Tersten bir şekilde şöyle koyuyormuş. Az önce yaptığım gibi koyuyormuş. Şu şekilde koyup sallandırıyormuşuz.
Arkadaşlar bakın aynısı. Yani.
Bakın arkadaşlar.
Ay, arkadaşlar burada sıkıştı.
Şöyle koyup sallıyormuşuz.
Ha. Arkadaşlar aynısı yani.
Bakın böyle koyuyoruz. Aynen. Şöyle koyuyoruz, sallıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ben görünmüyordum arkadaşlar.
Şimdi
Neyse Asel zaten
arkadaşlar şimdi şekeri açıyoruz.
şeker aynı şeker.
Tabii ki de Ecem açıyor.
Girme.
Arkadaşlar.
Ay arkadaşlar kapı çaldı.
Bir dakika.
Hemen ben gelip açıyorum.
Elif'e gitti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar kapıyı açtık.
Evet arkadaşlar, kapıyı açtık. Bu sefer daha, daha çok çıktı. Baksanıza. Hepimize dörderli.
Evet 2 2 koy. 2.
İki turuncu sana. Bir pembe, bir sarı sana. İki bana. İki sana.
1, hayır 1 1 koy.
Bir bir koyalım aynen. Üç tane herkese.
Evet herkese 3 tane koyduk.
Herkese üç tane düştü.
Bir tane fazla çıktı arkadaşlar bunda.
Şöyle. Arkadaşlar bakın. Bir tane. Hı. Hayır bir dakika. Herkese üçerli düştü.
Arkadaşlar tadı çok güzel.
Diğerinde üç tane. Dört tane on, ona üç, dört. 10 tane çıkmış bunda. Şeyinde. Geçen ikisinde.
Ondan.
Şimdi bunda da 3, 6, 9. 9 tane. Diğerinden bir tane fazla çıkmış. Aynı şeker arkadaşlar. Şimdi oyuncaklarımızı son kez gösteriyoruz. Açıyoruz.
Ve burada videoyu bitiriyoruz.
Bu Asel'inkisi de benim sapıtarak yediydim. Bu Asel'inkisi böyle sallanıyor ama hemen düşüyor. Bu da Elif'inkisi.
Ben yapabiliyorum.
Çok garip arkadaşlar. Ama biz yine de çok beğendik arkadaşlar.
Gerçekten çok garip.
Yani ama şekerlerin tatlı olduğu muazzamdı yani.
Garip olduğunu beğendik o da.
O kadar da pek güzel değildi çünkü yediğim.
Elif'inkisi daha çok çalışıyor yani. Asel'inkisi hemen düşüyor bakın şöyle.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Bu videodan sonra başka bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bunu izlemeyi de unutmayın.
Şöyle
Dövme.
dövmesini yapayım gösterelim sonra videoyu kapatalım.
Aa dövme yaptırmıyorum bence.
Kim yapacak? Sen yapacak mısın?
Aşağı yaparım.
Gel yap ki arkadaşlar gösterin.
Arkadaşlar
Aa, bu arada dövme de şöyle.
kalp yapıyorlar şöyle. Bir de arkadaşlar Kurban Bayramınız.
Bu arada kız erkek değil, erkek kız kız.
Evet arkadaşlar bir de Kurban Bayramınız mübarek olsun.
Evet arkadaşlar.
Yani bu videodan bu kadar olsun. Bu videodan başka bir video daha çekeceğiz ama uzun olmayacak.
Evet.
Kısa bir video.
Evet.
Onu izlemeyi de unutmayın.
Hepinize görüşürüz deriz.
Görüşürüz.
Bye bye. Güle güle.